İşlemleri sırayla yapalım. En dıştaki kök dursun. ikiyi içeri almak istediğimiz zaman ortadaki köke iki üssü üç diyoruz. Derece üs olarak yazılıyor. Çarpı iki var. Bir de en içteki kök var. Burayı düzenlersek üç bir daha dört yaptı. iki üssü dört olacaktır. Kökün derecesi burada yine iki olduğu için bunu içeri alırken dördün bu sefer iki üssü dördün karesini almamız gerekiyor. Yani en içte iki üssü dördün karesi, bir de burada iki var, çarpı iki üssü bir deriz. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. En içte iki üssü dokuz oldu. Bu ifadeyi yazmak istersek iki üssü dokuzu içeri koyarız. Köklerin dereceleri iki, üç ve iki olduğu için çarpımdan da on iki gelecektir. Burada kökün derecesini on iki olarak söyleyebiliriz. on iki ile dokuz sadeleşir. üçe böldüğümüzde kökün derecesi dört olur. Burası da iki üssü üç olur. Bu ifade dördüncü dereceden kök içinde sekiz olarak da yazılabilir.